Evet, bugün Team Fortress ikinin yani çok güzel eski milattan kalma <laughs> oyunum için en overrated ve underrated silahlarını konuşacağım bu arada. Burada konuşmayı unuttum ama. Bu arada bu benim düşüncelerim, ayrıca birkaç araştırma sonucunda elde ettim. Bazı silahları bilmiyorum mesela. Bilmiyorum demeyeyim de yani bu kadar etkili olabileceğini bilmiyorum. Araştırma sonucunda biraz arkadaşlardan bilgi edindim sonucunda <laughs> araştırma. Sonucunda bu sekiz silah elde tuttum. Şimdi ilk silah gelecek olursak kendisi Engineer Thompson Alchemy. Bunu şey oynayabilirsin. Soldier'da var. Soldier oynanır diye hatırlıyorum. Thompson, Thompson Alchemy. Underrated olma sebeplerinden biri Thompson Alchemy düşmanlığı yani şeffaflık ve über şarj seviyelerini azaltma yeteneğine sahip. Özellikle düşman Medic gibi spy'e karşı etkili olabiliyor. Ancak solo oyuncunun standart shotgun ve Rescue Ranger amına koyayım konuşmayı bilmiyorum ki. Ancak solo oyuncu standart shotgun ve Rescue Ranger'ı tercih ediyor yaklaşık bir şekilde. Bizon Soldier'ın ee, düşmanlara gerekli enerji patlamaları arkadaşlar. Bu silah özellikle dar alanlarda birden fazla düşmana zarar vermede etkili, yani bir savaş arasında bir diyelim payroll haritasında veya bir alan kapma haritasında rakiplerinizin korkma yeri eğer akarsanız rakipleri dağıtmaları, olduğu yerden uzaklaştırmaları çok güzel e, etki yapıyor. Fakat kullanımı çok zor olduğu için çok tercih edilmeyen bir silah. Overdose Medic'in hızını arttıran ve über şarj seviyene sahip olduğunuzda kaçmak için çok iyi bir silah. Fakat kendisi kullanılmak yerine daha çok hasar veren, daha fazla über şarj toplamaya yardım eden silahlar kullanılıyor. Saçma ama bu kadar niye bunu kullanıyorsun? Şey, şey mi oynayacaksın ama website? Şimdi ilk önce Foraging Pyro'nun bu silahtan ben apaçık bir şekilde nefret ediyorum. Ben kullandığım zaman aşırı güçsüz fakat rakip aldığı zaman anlaşılır ama kadar güçlü yapan silah. Bu silah neden bu kadar güçlü olduğunu söyleyecek olursanız, bu silah golduktan sonra e, başlıyorum diye bir yeteneği var. Onu kullandım mı çok kritik, yani kritik hasar veriyor. Bu kritik hasar verme işine yardım ediyor. Fakat ben bunu kullandığımda ya arkama siper geçip beni bıçaklıyor ya da etrafımda yapan bir sürü soldier, demoman, engineer'lar falan filan oluyor.
Tock, heavy like a Brinks truck, looking like.
Tek yiyorum amına koyayım. Bu yüzden kullanamıyorum. Fakat rakibe geldim, rakipleri tek hamlede tüm takımı yok ediyor. Kendisinin Şöyle bir sıkıntısı var. Hareket kabiliyeti esnekliği azaltması bir yana, kendisinin golüm sürecini anlayıp ona uzaklaşabilme gibi limitiniz var. Uzaktan rakibi öldürmenize ya olanak sağlıyor. Yani Soldier ve Demoman gibi karakterlerin bir gün avı oluyorsunuz. Fakat normal yağ yakar gibi diğer normal sınıf scout silahlarını falan kullanırsanız sağ klikine yaptığı patlama etkisiyle Demoman ve Soldier'dan kurtulabiliyorsunuz. Onların yaptığı, yani adını unuttum ama dur araştıracağım. Project Iron miymiş öyle gibi bir şey Google'da. Ee, peki neden kastettiğimi anlamayanlar için bir mermi ateşlendikten sonra belli bir süre içinde, yani bir süre esnasında rakibe ulaşmasını sağlayan o süreye, o şeye, yani Soldier'ın roketleri veya şair olsun, bir ona Project Kyrie diyorum ben, adını unuttum, ananı işte o mermileri çok güzel bir şekilde geri ettirebiliyor. Mesela Soldier'ın yaptığı saldırıyı Soldier'a geri gönderebilmesi olsun, aşırı iyi bir yetenek aslında, aşırı kırık bir yetenek. Fakat çok kullanıldığı söylenir mi söylenmez, hiçbir oyuncu onu o sebeple kullanmıyor. Bir de onun yanında Über Charge'ı ölümsüz medikler şeyler heavy oldu mu Medic'i bir anda geriye ittirip Heavy'den uzaklaştırarak Über Charge'ını bozabiliyorsunuz. Bu da aşırı O P bir yetenek. Hayır genel Gunslinger apaçık bir şekilde aşırı overrated. Bunun sebebi ise şunu net söyleyebilirim. Karakter ne kadar fazla saldırgan bir şekilde kullanılıyor olsa da aslında karakter kurma süreciniz veya şey olsa, konuşmayı da bilmiyorum ki ama bunu kullandığınızda, ananı sikeyim, ben niye konuşamıyorum akşam? Bu silahın özelliği işte küçük hızlı kurulabilen, az hasar verebilen, az can olan karakter kurmak. Fakat dediğim gibi az hasar vermesi şey olsun, Heavy gibi birçok canı yüksek şeye hasar veremeyip bir şey yapamamasından dolayı genellikle ölüm ölüyor, iki dakikada kırılıyor falan, bir sikime yaramıyor. Fakat e, infaz, yargısı infaz gibi güzel giden güzel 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 ı, güzel veren bir A Y K var. Fakat dediğim gibi çok kolay kırılması olsun, ne kadar saldırgan oynasan da Engineer dedim bir savunma karakteri olduğundan dolayı istediğin kadar saldırgan oynasan da elinde sonunda elinde kalıyor bu saldırgan oynaman, hiçbir şekilde bir çözüm olmuyor. Yani kesinlikle kötü. Şimdi Engineer'ın diğer bir silah Widowmaker. Bunu bilenler bir men meka ateşliyorsun. Meka, eğer rakibe güzel hasar vursa onun iki katı veya bilmem kaç katı alabiliyorsun meka geri. Fakat şöyle bir sıkıntımız var ki bu eğer kullanım, yani kaynakların kırk, mekal kırk olduğunu bile altmış mekayım var, ateş ettin, kuklamadın diye ananı sikiyor. Mekal alman yerine mekal kaybediyorsun. Bu sefer ateş edecek şeyin kalmayınca hiçbir şey yapamıyorsun. Bok gibi ölüyorsun orada. Çok riskli bir şey ama bir o kadar da işe yarayabilecek bir şey olduğunu eminim.
Şimdi Black Box. Bu Soldier'ın silahı. Ben bu silahı çok seviyorum. İlk başladım fakat ondan sonra fark ettim ki bu silah aslında aşırı kötü bir silah. Çünkü üç mermilerin Soldier'ın birinci mermileri kaç kaç elli altmış vursa da kolaylıkla bir heavy veya oversize, yani Medic'in Medic'in oversize heavy olsun, aksine Medic'in yan başlıkları olsun rahatlıkla kesemiyor. Ve şu iki bir mermi yememek zorunda kalıyorsun. Bunun yüzden de aslında savaş alanlarına ne kadar fazla canı azalsa canı doldurdum geçen de aslında merminden ve merminden gidiyor ve bir takımın ortasına kadar ölmek zorunda kalıyoruz. Şimdi başlayalım overrated'e gelelim. Şimdi Gatlinger'la Kunai bilenler bilir. Gatlinger'ı öldüm, yukarıda öldü gösterir, arkamı arkadaşlar gidersin, bulmak için şey yaparsın. Fakat onun çıkardığı ses çok yüksek ve etrafındaki insanlar bunu rahatlıkla duyabiliyor. İyi oyuncu ancak kullanabilirsin. Kunai de aynı öyle. Kunai'nin canı az olması yüzünden çok kolay bir şekilde bir tane soldier'ın mermisine bile ölebiliyorsun. Yanlışlıkla vurabiliyor. Bu sebeplerden dolayı kesinlikle tavsiye etmem yeni oyunculara bu ikisini. Şimdi Huang var, e, underrated olarak bunu söylemeyi unuttum. Huang Pyro olsun, bilmem Engineering Dispenser yanında falan aşırı güçlü olan bir, bir silah. Bir yanında bir de Pyro varsa ama en, en yakın ghost'lusunuz şu an şeyin, Engineer'ların. Çünkü aşırı şey yapıyorsunuz, ona destek oluyorsunuz, spy'ları koruyorsunuz falan. Aşırı güçlü bir silah aslında. Fakat dediğim gibi Pyro olsun, Dispenser olmadığı yerlerde çok hızlı mermisi bitmesi sebeplerinden dolayı kullanılamayan bir silah. Onun dışında Demoman'ın üçüncü silah. Elinde bomba tuttu. Adını unuttum. İspanyol bilmem ne şimdi bombası. O da aslında aşırı underrated bir silah. Peki diyeceksiniz neden? Neden underrated? Bu işin normal değil mi diye. Bak şimdi şuraya gireyim ben size en kısa olan. Adamlar yarma konusunun aslında aşırı güçlü bir silah. Mesela geri fişek e, o turuncu beyazlı olan şeyler, hasar vermeyen arka hakkın bir şeyi alıyorsun, onu alıyorsun, o hasar vermeyen şeyi iki, iki tane attın mı zaten fık diye fark attın mı viu diye adamın üstüne uçup o silahı vurdun mu kakabı yarıyorsun. Diyeceksiniz e kardeşim Demoman'ın tüm silahları patlamaya yönelik zaten. Birinci silah kullansa, ikinci silah kullansa ne olur ki? Şimdi takıma Pyro varsa şöyle bir şey var. Pyro onu geri ittirebiliyor ve bu sayede sizin o aklınız mermi boşa gitmiş oluyor. Kendince gömmüş oluyor. Onun yanına adamlar bunu gördüğünden dolayı oradan scout gibi karakter oradan kaçabiliyor. Fakat siz e, benim dediğim taktiği yaptığınızda çok yüksek bir hızla adamlara doğru gittiğinden dolayı adamlar sizi gördü mü bir şey yapamıyor. Ve adamın üstüne geldim kafasına vurdum mu zaten pat tüm takım etrafına olmak üzere aşırı yüksek hasar'a maruz kalıyor ve etrafa daldıklarından dolayı aslında orayı yarmış oluyorsunuz ve takım arkadaşlarınız çok güzel bir e, oraya aşım fırsatı sağlıyorsunuz. Aşırı çok güçlü bir silah fakat kullanılması zor. Benim çok sevdiğim bir destekli kendisi. Oynamayayım, çok oynarım.
Bu video bu kadardı. Gece geç saatlerde video çekmeyin Allah'ını seversiniz. Gecenin bilmem kaçı. Okumuşum buraya size video çekeceğim diye uğraşıyorum. <laughs> Konuşma geçen konuşma yok. Bir şey geçen bir şey yok. Neyse, bu videoyu zaten sabah kadar editlemek zorunda kalacağım. Hadi görüşürüz, öptüm sizi. Muah muah.
खत्म, bye bye, tata, good bye.